Olmasın yavrum. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Sevgili takipçilerim. Hiç halim yok.
Ha, bu pahalıcılara yaptı.
Tansiyonum yüksek ama yine de sizler için video çekmekten vazgeçmiyorum. Sevgili dostlarım.
Daha önce inatçı.
Komşumuz ekmek yapıyor. Sabah yediden beri başlamışlar. Ev sahibi yediden beri başlamış. Arkadaşlar maşallah ağız tadıyla Rabbim yemeği nasip etsin inşallah. Daha saat üçe mi geliyor kızlar? Ne kaç? üçe mi geliyor? Aa, daha da yapıyorlar. Rabbim yardımcıları olsun inşallah. Amin.
Zeynep, afiyet olsun.
Aziz Allah, şefaat sende ya Resulallah.
Sen parmakla. Bir sürü günah yazsın. Okumuyor, okumuyor, unuttum. Ver.
Gülizar ablamız olsaydı bize okurdu. Ver son.
Ha?
Ver Gülsüm.
Ne?
Değil mi? Gülizar ablamız olsaydı okurdu bize.
Ezan duası.
He, o okuyor.
Sonrasında.
He.
Rabbena şey.
on iki değişik böyle. Bisikletine bin.
Görünmesin diye durdurdum.
Git bizim oluru al gel babaannegilden ya.
Hı. Al getir ki sıkma yapak hadi kızım.
Aşkım benim. He. Hiç aklıma gelmedi.
Tamam git işte.
Vallahi. Bisikletle gideceksin zaten bebeğim. Hadi aşkım. Uy senin o çatık kaşlarını şey gibi Asel gibi yapıyor.
Hmm.
Sizin Asel gibi.
Asel babası dedesi, oradaki dedesi. Diyor daha ben böyle gerçekçi bir bebek görmedim.
Gerçekçi.
Niye hepsi yalancı?
Gülmüyor yani diyor ne kadar böyle şey.
Gülmüyor böyle şey şey.
Ciddi.
Evet.
Senin torun mu?
Hmm.
He.
Allah bağışlasın.
Amin. Cümlemiz iş.
Amin.
Senin kaç torun var teyze?
Benim mi? Benimkini söyleme. Nazar değer.
E çok çocuğun olsa çok torunun da olacak.
Sanki yok yok kızları az doğurmuş.
Olsun.
Sanki bir, her birimiz iki tane üç tane en fazla.
Sana ne?
Ee benim
Biri, birininki iki taneninki de birer tanedir.
Sana ne sus.
Çok yoktur işte.
ee
<laughs> Zeyno'nun yeni sülalesi çok maşallah.
E, tamam da olsun.
benim anlamınki kadar mı var? Ver.
Dur bunu açayım hele.
Evet arkadaşlar, bunlar da
Ekmeklerimiz bunlardır.
Ben de sandım tek buradakiler kalmış.
pamuk. Pamuk kökü.
Ben de öyle sandım. Demek böreğe Yok ya
Pamuk
Bunlar ne yapacak?
sayılarını söylediniz ya.
kökü. Pamuklar hasat olmuş. Köklerini traktör sürmüş, koparmış.
Biri gene elektrikli süpürgeyi
Vatandaşlar da getirip yararlanıyorlar arkadaşlar.
Kesin elektrikli süpürgeyi çarptı Fatih Ama geldiğinin
Anneciğim bunları elektrik fabrikasına yapıyorlar. Elektrik üretiyorlar böyle yapıp götürüyorlar. Onu da söyle bilgilensinler.
Ona orayı boş ver. Orayı boş ver. <laughs> Orayı çok şey yapmayın. Evet arkadaşlar, videomu beğenirseniz beğeni atmayı, abone olmayı ihmal etmeyin sevgili dostlarım.
Fabrikaya Çamlar şeyi, pamuğu.
Görüşmek üzere inşallah.
Buna
Ver ben açayım.
Sen dedin ya dört tane olsun.
Anne. Abdullah olsaydı. Abdullah'ın Abdullah'a nedir? Bu.
Bana bir oklak get. O oklakı ver anneye.
Zemenge bu serttir dişi kopar. Bu benim.
Bir şey olmaz.
Bu benim.
Ver anne.
Anne sen ne yiyorsun? Bunu al.